Sizden kaçıyorlarsa gençler bunu yapın. Kaçmayın. Benim master. Allah'ım yarabbim. Bu Nuzlocke olsaydı gençler. Düşünmem gerek. Oh be. Nuzlocke olsaydı
Şimdiye kadar 3 defa biter.
Allah'ım düşüyordum ya.
50 defa biterdi.
<laughs> Ben düşüyorum, düşüyorum.
50 defa düştüm ya.
Ya öf, küstüm, küstüm, küstüm. Bana ne, bana ne, küstüm, bana ne. Rahat rahat. Farecikler neredesiniz? Şunu alalım. Ya fosiller güzel, fosilleri canlandırabiliyoruz. Gençler başlangıcımı şimdi kendim alacağım gençler. Gerçekten başlangıç istiyorum. Yani neden ben başlangıç yapıyorum ki? Püser. Püserp mi? Püser. PJ. Spawn. Ey. Püserp mi lan? Ben neden Püserp yazdım bu arada? Bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Neyse. Önce vs atarım diye video atmıştım ya. Onu gençler. Onun adını bilmek istiyorsanız yorumlara like gençler söyleyin de adını yazarım gençler sonraki video. Ben Endermite. Kardeşim beni bırakma. Varsa Enderman'ler kardeşlerimdir benim ya. Enderman kardeşlerim bana neden saldırsın? Kardeşim gel buraya. <laughs> Bloğum var, bloğum, gel gel. Gel. Gel küçük kuş. Küçük. Kuşuk, kuşuk, küçük. Kuşçuk, kuşuk gel. Gel babaya gel. Sana bu kadar şeker yeter. Artık düşmemem gerek. Bir kuş. Yakala ya. Allah vurdum. Hadi, hadi, hadi. Hadi gast kullan. Gast gücü.
Şöyle.
Hadi, hadi yaparsın. Hadi, hadi.
Şununla vs atsana.
VS gençler.
Şununla döv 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 döv.
VS atıyorlar. Kim kazanacak?
Hadi yaparsın kardeşim benim.
Benim Pokemon'um mu? Onu diyeceğim senin Pokemon'unu.
Yaparsın.
Yaparsın. Hadi. Aa, düştü.
Hadi.
Hayır düşmedi. Öldü.
Bak senin adın şey olsun, akıllı.
Kazanan Pidgeotto.
Tamam mı?
Pidgeot şimdi olacak. Kazandığın için.
Akıl al. Ya.
Sen normalde ben kendi kendime yani bunu oduncu.
Aşırı aşırı.
Senin adın da benziyorsun. Poke.
Poke Rattata.
Yakaladık. Evet, gel bakalım, gel bakalım. Poke Rattata.
Poki senin adın Pokemon Rattata.
Bunları geri yapalım. Çok güzel atlar ya. <laughs> Benden daha iyi bir sahip bulamazsınız ki. Size gençler şöyle eskiden bu modu incelemek için gençler cehennem portalı için gençler, yani nedir için gençler gitmemiz için eşyalar orada olması gerekiyor.
Bu ne ya? Heh, binelim hadi kanka. Hadi uçalım.
Hadi uç, özgürlüğe uç. Kardeşim burası artık bizim ev yani, bana ne? Ev böyle bir eviniz yoksa benim evim burası. <laughs> Evet, bunlardan birazcık alırsak çok güzel olur kardeşim benim.
Bunlara bak.
Bunlar beni sudan korur da ayakkabısı da verseydin de su beni böyle ayağıma da dokunur falan işte, elime de verseydin, ha kafama da verseydin. Mesela cehennem portalını yapıyoruz. Merhaba Ratate. Sürü buraya. Allah'ım ya. Abi ya. Ne? Ya bak. <laughs> Elmas toplamam gerek. Lan Allah'ım neden ben bunu yaptım? Bak ne yine ne yaptım ya. <laughs> Neyse. Gençler ne yapalım ya? Yani bunları yakın zamanda sandık düzeni yaparız ya. Fosiller işe yer falan yer falan işe yer, öyle yer böyle yer.
Ya çok çok güzel ya neyse.
Böyle yaparız yakın zamanda geçer. Kılıça bak sen. Kılıç.
Gençler çok güzel, çok güzel, bu kovaları da koy.
Kılıç. Pikachu için tek yarıyor. Pikachu ve Eevee için tek yarıyor zaten.
Koy bu kovaları da neyse.
Zaten neyse.
Gençler
Aa sen kiminsin?
ya gerçekten çok gürültülü bir de gençler.
Benim misin sen? Baştan beri benimmiş ya.
Şey,
Komşularımız var. Ben Mega Charizard istiyorum.
komşularımız çok yakında da gençler, onların sesi için özür diliyorum.
Bunları da eklemek için Apricornlar bizim için Pokeball.
Bay bay gençler.
Ya git başımdan. Benim. Köyünü yemedik ki biz. Gel uçalım biz. Eve uçalım, oradan eşya alalım. Geçer şimdi bu videonun da sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayın. Geçer. Bye bye.